Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle bir dantel kenarı, havlu dantel kenarı yapacağız. Bayağı bir ben sevdim, bilmiyorum artık örneğin siz de sever misiniz? Şöyle yakından da göstereyim. 3 boyutlu olarak da söyleniyor bu dantelin. Ben tam ismini bir bulamadım. Siz nasıl isterseniz de öyle yorum kısmına da bırakabilirsiniz. Olmadı ona göre bir isim bırakabiliriz. Siyah yaptım. İsterseniz de renklilerden de yapabilirsiniz. Benim gördüğüm örnekte iki renkliydi bu. Pembe ve sarı mı sanırım o tarz bir şeydi. Ben tek renk yaptım ve siyah yaptım. Hafif biraz da üzüme benzettim. Siyah bir üzümden. Böyle bir siyah dantel kenarım yoktu. O yüzden böyle bir havlu kenarı kullandım. Üst kısmımız şöyle su taşı olarak diyoruz biz. Daha sonra yan kısımlarına şöyle fırfır geçtik. Buralarına da salkımlarını yaptık. Alt kısmında ise ipimizi dolayarak yapabileceğimiz bir örnek. 7 tane daldan 7, 6 öyle azaltarak bıraktığımız bir dantel kenarımız oldu arkadaşlar. Biraz ağır. İsterseniz de havlunuzun bir başını böyle yapıp diğer taşını sadece su taşı yapıp yanlarını yeşil yapıp bırakabilirsiniz. Yani havlunuzu iki başlı yapmak zorunda değilsiniz. Biraz uğraştırıcı. Ben genellikle büyük ve küçük havlu kenarlarını aynı yapıyorum. O yüzden ben tek tarafına yapacağım bu örneği. Öbür tarafına da su taşı bırakacağım. Şimdi ilk olarak şu dantel beyaz kenarı nasıl yapıyorum onu hemen göstereyim. Kullandığım ip leylak dantel ipi 50 numara arkadaşlar. Bir tane şöyle çevirdikten sonra tığımın etrafında 30 zincir yapıyorum. 30 zincirimi çektikten sonra geliyorum. Burada arkadaşlar 3 kutu, araya bir su taşı, yanına da 2 kutu yaptım. Hemen ipimi aldım. Şuradan 4 veya 5. zincire tığımı geçirip kare kutularını yapıyorum. 2 zincir çekip yandaki kutu kısmını yapıyorum. Su taşı kısmını ise arkadaşlar 10 tane çekiyorum. 10 tane çektikten sonra aslında şuradan göstereyim, fazla videoyu da size uzatmayayım. Diğer havlu dantel kenarlarımda da var. Şu beyazı şu kısım arkadaşlar, hemen göstereyim. Beyaz olan kısmı 30 zincirimizi çekiyoruz. Çektikten sonra dönüp şuraya 3 kutu, buraya da şu araya 10 zincir çekip devam ediyoruz. 2 kutusunu yapıyoruz. Daha sonradan üst kısımda ise fiyonkunu oluşturmak için kutularımızın bölümüne kutu, Dönerken 4 zincir, aralarında ise 2 zincir kutuları çekiyoruz. Şu orta kısma ise 5 zincir çekip kapatıyoruz. Şöyle yakından da göstereyim. Budur. Yapamadım diyorsanız arkadaşlar aynı şekilde kanalımda videolar var. Dantel havlu kenarlarını, onların hepsini de gösteriyorum. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Aynı örnek, hiçbir farkımız yok. Şöyle ben bitmiş olanı göstereyim. Küçük bu mutfak havlusu arkadaşlar. 38 sanırım, 37-38 arasında değişiyor. Aldığınız havluya göre ölçün, ona göre yapın. Şöyle 37-38 tane su taşı yaptınız mı tamamdır. Şu üçlü olan kısma işlememi yapıyorum. Hemen şu yeşil kısmını size göstereyim. İki aşamalı video yapalım. Siyah kısmını da ikinci videoda ben hemen size gösteririm. Bir tane şöyle ipimi sabitlemek için zincirimi alıp bırakıyorum. Geldim beyaz dantelin şöyle şu ilk kutunun içerisine bir tane şöyle ipimi kapatıyorum, bırakıyorum. Kapattıktan sonra 6 zincir çektim. İlk fırfır kısmını yapabilmem için. Şuradan 6 zincir çektikten sonra 4. zincire ipimi ipsiz alıp kapattım. Birinci fırfırımı yapmış oldum. Araya bir zincir çektim, ipimi aldım. Hemen yandaki ikinci kutunun içerisine geldim. İkili trabzan yaptım. 5 zincir çektim. Yaptığım trabzanın başına ipsiz olarak içine doldum. Bir zincir çektim. İpimi aldım. Üçüncü olan kutunun içerisine geldim. İkili trabzan yaptım. 5 zincir çektim. Yaptığım trabzanın başını doladım. Bir zincir çektim. 2 trabzan yaptım. 5 zincir çekip yaptığım trabzanın başını kapadım. Örneği hemen göstereceğim. Şurada 4 tane trabzanı yaptıktan sonra şu kısımda burada 2 tane kutunun içerisine trabzan yapıyoruz. 4 kere içerisine doluyoruz arkadaşlar. Örneğimizin orta kısmını yapabilmemiz için. İpimi aldım, geldim hemen yandaki kutunun içerisine ikili çekiyorum trabzanımı. Birinci kutunun içerisine 4 kere doluyorum. 2, 3, 4. 4 bir kutuya dolduktan sonra ipimi aldım. İkinci kutuya da aynı şekilde 4 tane daha doluyorum. Toplam 8 tane trabzan yapmış oluyoruz.
Yaptıktan sonra şu kısmı şimdi 10 adet zincir çekiyorum. Getiriyorum. Dantelimi çevirdikten sonra ilk yaptığım birinci trabzanın başına ipsiz olacak şekilde kapatıyorum. Şurada bir halka elde ediyoruz. Şimdi dantelimi tekrar çeviriyorum. Geliyorum halkanın içerisine bir kere boş şu kısmı tığımı geçirip kapatıyorum. İçerisine girebileyim diye. Uzun çubukları yapması nasıl oluyor derseniz ise 8 zincir çekiyoruz. Çektikten sonra başına arkadaşlar 5 şu kısmına hemen tam size de net göstereyim. Şu kısım 8 zincir çektiğimiz yer. Bunu çektikten sonra şimdi ikili dal oluyor her bir dal. Onu göstereceğim. Şöyle tığımın üzerine ipimi 4 kere doluyorum. 4 kere dolduktan sonra aynı yerin içerisine geliyorum. İlk önce 1, sonra 2 kere çekiyorum. Uzatı uzatı 2 kere 2 kere çekip ta ki son 2'yi çekene kadar yapıyorum. Daha sonra 5 zincir çekiyorum. Yaptığım yerin içerisine kapatıyorum. Aşağıya arkadaşlar 11 adet sıkı trabzan ile kapatarak iniyoruz. İpsiz 2, 3, 5, 6. Mutlaka 11 tane yapın derim. Çünkü sayısı önemli. Daha sıkı, güzel dursun diye. Yani sert dursun diye yeşil kısımlarımız. Şöyle gelip arkadaşlar dolumunu yaptıktan sonra şöyle düz şu kısmını hemen düzelteyim. 12.yi de alt tabana yapıp kapatıyorum. Halkanın içerisine. Tekrar 8 zincir çekiyorum. Bunu çektikten sonra tığımın üstüne doluyorum. 4 tane. İlk önce 1 çekiyorum. Sonra 2, 2, 2 çeke çeke uzatıyorum. Daha sonra içerisinde aynı şekilde diğerinde yaptığım gibi 11 adet dolup 12.yi de bundan arkadaşlar şöyle bitmiş halini göstereyim. 7 tane yapıyoruz. Şu kısımda. Araya ben şu ara kısmı arkadaşlar buraya sanırım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. 17 tane şu ilk ara kısma fırfır bıraktım. Aynı şurada gösterdiğim şekilde yapıyorsunuz. Bunu 7 tane yapıp bitirdikten sonra hemen yandaki kutuya geçip şu ara kısmı ise 2, 4, 6, 8, 10. Bunun arasına ise 10, şu araya da 10, buraya da 17 tane yapıp böyle 5 tane yapıyoruz. Şu ay kısımları 7 tane yapıyoruz.
İkinci aşamalı videoda da siyah olan kısımlarını size çekip göstereceğim arkadaşlar. Aynı şekilde fazla uzatmak istemiyorum videoyu. Böyle 7 tane yapıp daha sonra yan kısma geçip aralıklarını, fırfırlarının ölçüsünü de verdim. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.